Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda işlemci C P U kısıtlaması nasıl olduğunu göreceğiz. Ee, bilgisayarınızda arka planda çalışan yüksek C P U harcayan programlar bilgisayarımızın zorlanmasına neden olabiliyor. Örneğin render gibi bir yüksek C P U harcayan program kullandığınızda bilgisayarınız yüksek değerlere ulaşarak, e, arka planda sizin kullanmanızı etkileyebiliyor. Şu an benim bilgisayarımda bir render işlemi alınıyor. Gördüğünüz gibi şu anda yaklaşık yüzde seksen beş yüzde doksan bandında yüksek bir C P U kullanımı var. E, şimdi bu C P U kullanımını nasıl kısıtlayabileceğimizi görelim. Bunun için görev menüsünü açıyoruz. Ardından bu kısımdan ayrıntılara geliyoruz. Burada kullanmakta olduğumuz programlar çıktı. Buradaki C P U kısmına bastığımızda bilgisayarımızdaki programların büyükten küçüğe doğru C P U miktarlarını sıralayacaktır. Kısıtlamak istediğimiz programa sağ tıklıyoruz. Bu kısımdaki benzeşmeyi ayarla diyoruz. Benim bilgisayarımda dört çekirdekli i beş bir işlemci var. Şu an bu render işlemi bu dört çekirdeği de kullanıyor. E, işlemci kısıtlamasına gitmek için iki çekirdeği kapatıyorum. E, bu render işlemi iki çekirdek olarak devam edecek. Ardından tamam basıyorum. Gördüğünüz gibi kullanılan C P U miktarı yüzde yetmişlerden yüzde kırklara kadar düştü. E, genel performansa baktığımızda da zaten buradaki, e, grafikten görebiliyorsunuz. Bilgisayarımın C P U kullanımı biraz daha düştü. E, tabii ki bu işlemi yapmak, e, programa verdiğiniz işlem sayısını azalttığı için render süresini biraz daha uzatacaktır. E, tabii ki bu kısıtlamaya giderek arka planda bilgisayarınızın kullanma performansını biraz daha arttırabiliyorsunuz. Bu yöntemi kullanarak bilgisayarınızda C P U işlemci kısıtlamasına gidebilirsiniz.
Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilir, e, sorularınızı yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.